Kuvvetler ayrılığı.
Milletvekili Özkan grubu adına konuştu, meclisten nida sesleri yükseldi.
Oo.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iki bin on dokuz yılı bütçe görüşmeleri devam ediyor. Görüşmelerde torba kanun teklifi AK Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi'ni karşı karşıya getirdi. Kanun teklifi esnasında grubu adına konuşan AK Parti Grup Başkan Vekili ve Denizli Milletvekili Cahit Özkan, Fransızca kuvvetler ayrılığı dedi, meclis sıralarından nida sesleri yükseldi.
Bize gelen talepleri kanun teklifi haline getirerek işte sizin içinde bulunduğunuz parlamentoda yasama faaliyetine dönüştürüyoruz. Evet, kuvvetler ayrılığı var. Hangi dilde konuşayım? La séparation de power. Kuvvetler ayrılığı. Oo.
Milletvekili Cahit Özkan da meclisten yükselen nidaya işte böyle yanıt verdi.
Ya kuvvetler ayrılığı. Bakan Bey gelirse niye geldi? Gelmezse hani bakan.